Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zooba oynuyoruz fakat bebek sesiyle konuşacağız. Yani anlayamayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk başta bir tane kutu açılımıyla başlayayım. Altın kaşava açalım. bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
Bayı.
Bir tane daha altın kaşa var.
Bunu da açayım. bir, iki, üç, dört, beş. Sen Pokemon çok mu seviyorsun? Evet, hediye düşmanı.
Zaten şeyi güzel, Edna kötü.
Evet. Başka virüsü kutularımız var. Bir kere bile Ayşe vermişsiniz. Vatan hainleri.
Ben de Feye istiyorum. Diş takacağım.
Abi kaça.
Oh, hadi oynayalım.
Bir maç oynayalım, ondan sonra bir tane daha kasa açacağız.
Evet arkadaşlar.
İki dakika ben hazine bantını yapıp geliyorum. Evet, kaybettik. Paket.
Evet. Neyse hadi bir maç diyeyim.
Gidelim. Hadi bay. Oha. Bu da biraz kalabalık oluşmuş arkadaşlar.
Bence kaçalım.
Evet. Oha.
Oha! Hepsi dört level bunların. dört level hepsi.
Hepsi öldüreceğim.
Ben de. Aa, oyunum kaçıyor. Oyun. Senden bakarak oynayacağım.
Tamam.
<laughs> Senden bakarak oynuyorum. Ama çok zor. Hayır, oyunum gitti, oyun gitti.
Allah korusun. Allah korusun.
Ay ya, koymuyor galiba beni. Ha koyuyor vallahi koyuyor. Aa gidiyorum. Aa geri geldim.
Bence biz burada kaçayım, gel.
Evet. Ya bırakın beni de. Gidin ya. Gidin. Ya gidin.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Gidemiyorum. Ya gidemiyorum. Gitmeme izin vermiyor oyun. Oyun gitmeme izin vermiyor.
Tam bir güç.
Ben ölemiyorum da.
Hemen ağlayalım. Evet, karakterlerimizi değiştirdik.
Ben değiştirmeyeyim çünkü ben daha proyum.
Evet arkadaşlar, şimdi üfleyeceğiz.
Yani
Evet arkadaşlar, bu sefer, bu sefer temiz.
evet. Aa, can kötü. Aa, bu bak ne yapıyor? Aa.
Kahvaltı kim ister çocuklar?
Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım videoya. İstiyoruz yani. Bir dakika ben gidiyorum.
İstiyoruz.
Gelebilir kahvaltıya.
Tamam.
Bak bunu alalım mı?
Tamam.
Buraları alalım bir kısmını.
His name is John Niga.
Ne?
Yanlış mı okudum?
Evet.
Evet.
Devam ediyoruz.
Aa, adamı buldum. Üstüne atlayayım ama. John Cena'cılık oynuyorum ben.
Atla. Tamam.
John Cena. Bım bım bım. Ölmek üzereyim. <laughs> Yardım. Yardım.
Yardım ediyorum.
Aa.
Tamam.
Hop öldük. Ölmedik. Öldük.
Hop lobiye polis mi çağırayım ben? Ölecek misin Dona yoksa polis mi çağırayım?
Tam polis ölmeyeceğe benziyor. Polis çağır.
Tamam. Alo yüz on iki.
Oo! Bakın. John Cena'cılık oynamak çok iyiymiş.
Evet.
Ağlamayın. Şşş, şşş.
Harika hiç.
Ah, adamlar burada. Can kiti topluyor.
Geliyorum.
John Cena'cılık oynadım adama.
Öyle mi?
Evet öldüm. Adamın efsanevi silahı var.
Mürekkep.
Yani galiba adamın efsane silahı var mıydı? Hemen yorumlara yazın. Buraya durdurun. Efsane silah varmış.
Aa, bunu kurtaralım.
Evet, kurtar, ben de o sırada sizin için bunları toplayayım. Adamlar!
Hadi dalalım.
John Cena!
Çalacağım.
Boom.
Yeah.
Yay. M V P olduk arkadaşlar.
Evet.
Ve bir özel kutusu.
Bu rezalet kutusu yaşasın.
Arkadaşlar bir tane altın, altın kasa açıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ee?
Ben senin.
Evet. Etkinlik bileti istiyorum.
Bir kere bir aysa vermiyorsun. Tam bir e, diye alamıyorum. Toplayı alamıyorum. Toplayı alamıyorum. <laughs> Ha, aldım.
Ses?
Tam sesim düzeldi. Evet. Ben niye buna yeniden gireyim ya? Ha, çünkü seriye bir daha verdi.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bay bay. Part ikisini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da yapmanızı istediğiniz farklı seslerde de yazabilirsiniz.
Wi-Fi'ımızı kestiler.
Bay bay.